Herkese merhaba arkadaşlar, Free Fire'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü içeriğimizde ise yeni gelecek olan Sihirli Küp Mağazası, Silah Otomatı, Elmas Otomatı ve daha fazlasını bu video içerisinde bulacaksınız. Evet arkadaşlar, sizler de bu tarzda içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videoya ise destek amaçlı bir like, bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olacaksınız. Şimdi ise isterseniz ilk olarak yakın zamanda gelecek olan elmas otomatından başlayalım. Evet, ilk öncelikle elmas otomatına gelmesini düşündüğüm kıyafetlerden bir tanesi bu erkek kıyafeti. Ama yine aynı şekilde bir de bunun kız kıyafetinin de gelme ihtimali var. Biliyorsunuz arkadaşlar, Garena Free Fire üç sezondur sadece kız kıyafeti getiriyor. Erkek kıyafetlerini ise daha farklı etkinliklere getiriyor. Ama inanıyorum ki ne bu sezon farklı olacak. Bu sezon erkek kıyafeti gelecek. Evet, erkek kıyafetimizi gösterdik ama bunun yanı sıra bir de kız kıyafetimiz olacak. Yani arkadaşlar, gönül isterdi ki eskiden Garena Free Fire şu tarzda bir etkinlik getirirdi elmas otomatları için. Erkek ve kız kıyafetini sadece bir otomat içerisinde getirirdi. Sonra da ise bu elmas otomatında bir kız bir erkek oldu. Sonradan ise kızları getiriyorlar, erkekleri farklı etkinliklere getiriyorlar. Nadiren de olsa erkek, erkek kıyafetleri de elmas otomatına gelmeye başlıyor. Neyse arkadaşlar, şimdi size isterseniz elmas otomatındaki kız kıyafetimize de hep beraber bir göz atalım. Evet, elmas otomatında ise Lady isminde bir kıyafet gelecek. Oldukça sade ve güzel. Zaten yine sizler, sizler de fark etmişsinizdir. Elmas otomatı, elmas otomatındaki erkek kıyafetiyle hemen hemen aynı görüntüye sahip. Yine dediğim gibi arkadaşlar, inşallah bunların ikisi bir etkinlikte gelir, yoksa yine Garena Free Fire yüksek ihtimalle kız kıyafetini ön plana tutup elmas otomatına kız kıyafeti getirir. Yani şunun şurasında üç gün kaldı, İnşallah erkek kıyafeti gelir diyelim. Peki arkadaşlar, sizlerin düşünceleriniz nelerdir? Sizce elmas otomatına erkek kıyafeti mi gelir yoksa kız kıyafeti mi gelir? Bunun hakkında olan düşüncelerinizi ise lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşın. Evet, şimdi ise isterseniz elmas otomatını gösterdik. Silah otomatında da ise nasıl bir silah otomatı gelecek hep beraber bir göz atalım. Evet, yeni silah otomatımız parafol olacak. Özelliği ise şarjör iki, zırh delme bir veriyor. Yani parafol olarak pek de gerekli bir desen değil ama yine güzel olmuş. Ve onun yan tarafında ise arkadaşlar farklı çeşitli olan ödüllerimiz var ve yüksek ihtimal bize de bir plazma deseniyle beraber gelecek. Yine plazma deseninde ise mesafe bir, zırh delme bir veriyor.
Evet, yakın zamanda gelecek olan silah otomatımız da bu şekildeydi. Şimdi ise isterseniz sizlerin merak ettiği yeni gelecek olan Sihirli Küp mağazası ve içerisindeki ödülleri sizlere göstereyim. Şahsen arkadaşlar benim ödüller oldukça hoşuma gitti. Bende olmayan kıyafetler de vardı. Sanıyorum bu kıyafetler sizlerde de olmayacak. Şimdiden sihirli küplerinizi biriktirmeye başlayın. Evet, ilk öncelikle sihirli küp mağazasına bu tarzda bir kız kıyafeti gelecek. Zaten şöyle kıyafete bakacak olursak eğer yine gayet güzel bir kıyafet. Birçok da bayan arkadaşımızın da seveceğini düşünüyorum. Onun haricinde ise bu tarzda bir erkek kıyafeti geliyor. Ve sanırım yanlış hatırlamıyorsam eğer bu farklı bir etkinliğe gelmişti bize. Elmas otomatına gelmemişti. Sanırım bunu yüksek ihtimal sihirli küp mağazasına getirmezler. Evet, onun haricinde ise yine bu tarzda bir kız kıyafetimiz gelecek sihirli küp mağazasına. Ve onun yan tarafında ise bir erkek kıyafeti var. Bu daha önceden geldi ve tekrardan da gelme ihtimali var. Yani bu geldiği zaman alamayan arkadaşlarımız üzülmesin. Tekrardan sihirli küp mağazasına bu kıyafet gelecek. Zaten yine oyunun en eski ve en güzel kıyafetlerinden bir tanesidir. Yine şöyle bakacak olursak eğer bu tarzda bir kız kıyafetimiz daha olacak. Ve bunun erkek kıyafeti de var. Erkek kıyafeti kız kıyafetinden bana göre kat ve kat daha güzel. Yine ise arkadaşlar bu da elmas otomatının en eski kıyafetlerinden bir tanesi. Zaten şu anda erkek kıyafetinde görüyorsunuz. O zamanlar için bu erkek kıyafetin üst tarafı çok sevilirdi. Aynı şekilde ben de çok seviyordum. Hatta bunu bir türlü alamamıştım. Yani o zaman gelmiş olan elmas otomatında ve oldukça da üzülmüştüm. Ve yine şöyle bakacak olursak eğer bu tarzda bir kız kıyafetimiz daha geliyor. Yani kız, bunun da kız kıyafeti güzel arkadaşlar ama erkek kıyafetini bilmiyorum. Pek o kadar da hoşuma gitmedi. Zaten şu an onun da erkek kıyafetini de sizler de görüyorsunuz. Peki bu yeni gelecek sihirli küp hakkında olan düşünceleriniz nelerdir? Onu da lütfen yorumlar kısmında belirtin. Evet arkadaşlar, sihirli küpümüz bitmedi. Burada bir kıyafetimiz daha var ve bu tarzda bir kıyafet gelecek. Gerçekten elmas otomatı içerisinde de güzel olan kıyafetlerden bir tanesidir. Bunun arkadaşlar genellikle üstüyle çok güzel kombinler yapılıyor. Altıyla falan değil de bunun gövde tarafıyla güzel kombin yapılır. Keza aynı şekilde yine bu kıyafetimiz de gelecek. Yine bu kıyafetin de üstü gayet güzel ama aynı şekilde bunun pantolonu da çok güzel arkadaşlar. Yani melek pantolonu, caz pantolonu olmayan arkadaşlar da bunun pantolonunu gönül rahatlığıyla kullanabilir. Evet, şimdi ise bir jeton kulesi etkinliğimiz var. Ve bu kıyafet ise yine Devil May Cry işbirliğiyle gelecek olan kıyafet. Ve nasıl bir etkinliğe geleceği de belli oldu. Geleceği etkinlik jeton kulesi etkinliği. Evet, zaten şu anda da görüyorsunuz, toplamında ise dört seviyeden ikinci seviyesinde bir motor.
Üçüncü seviyesinde ise şu oyun içerisinde kıyafet değişimlerini sağlayan bir kıyafet. Ve son olarak da jetonun dördüncü tarafında ise kıyafetin kendisi. Aynı şekilde ise yine oyun içerisinde renk değiştirmemizi sağlayan, daha doğrusu kıyafet değiştirmemizi sağlayan özelliğiyle beraber gelecek. Aynı şekilde size yine sizler için güzel bir haber vermek istiyorum. Bu jeton kulesi almak zorunda değilsiniz. Aynı ödüller ödül havuzu içerisinde de mevcut. Tabii ki arkadaşlar ben kesinlikle ödül havuzu içerisinden çıkartamam. Çünkü benim öyle bir şansım yok. Benim öyle bir lüksüm yok Garena Free Fire tarafından. İlla ki ben o kıyafeti o yan taraftaki işte ödüller tarafından çıkarmak zorunda kalacağım. Ödül havuzu içerisinden çıkartamam. Jetonlarla çıkartırım bunu. Zaten benim elmas harcamalarda olan şansı merak eden arkadaşlar için fazla uzaklara gitmeyin. Kanal içerisinde paylaşmış olduğum elmas harcama videolarına bakarsanız gayet sizler için yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz ve bugünkü içerimizde sizlere elimden geldiğince yeni gelecek olan elmas otomatının erkeğini ve kızını, yeni silah otomatını, sihirli küp mağazasını ve son olaraktan da jeton kulesini elimden geldiğince, dilimin döndüğünce anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz ki bir önceki olan kanalımı kapattım. Orada gelişemiyorduk ve tekrardan bu kanal içerisinde sizlerle beraber yükselmeye çalışacağız. Ve arkadaşlar sizler de bu yolda bana yardım etmek istiyorsanız eğer alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açıp bu videonun altına ise destek amaçlı bir like bir yorum atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın.